Çocukların her biri Hamza, Üsame, Ali, Ömer olacak yetenekle sana verildi. Sakın Allah'tan utan, filan imtihandaki puana göre çocuğuna değer verme, çarpılırsın. Alır Allah o çocuğu elinden. Nasıl alır? Trafik kazasında değil. Sevgisini siler gönlünden. Beş çocuğun olduğu halde kendini dünyada yalnız hissedersin. Halbuki Ebu Cehil bile çocuklarını sevip onlara güvenip Allah'a isyan etmişti. Kur'an ne diyor? Şu çocuklarının kalabalıklığına güvenip Allah'a isyan edeni bana bırak ey peygamber diyor. Ebu Cehil bile ateşe taptırdığı cehennem kütüğü olacak çocuklarını seviyordu. Sen bir mümin olarak belki de ara sıra sabah namazına kalkan çocuğunu bile şu bu sebepten dolayı sevmiyorsan anla ki sen zamanında yanlış bir iş yaptın. Çocuğu kıvırcık diye az sevdin. Küçükken çok ağlardı diye az sevdin. Abisi ondan daha fazla ya da amcasının kızı ondan fazla puan almıştı diye bu çocuğu gözünden düşürdün. Allah onu secde etsin diye yarattı. İnsan olarak sen imtihan formu doldursun diye yediriyorsun. Allah'la aranızda maksat farkı var. Allah onu eşrefi mahlukat olarak yaratmış. Kafir bile olsa yüzüne tokat vurmayı haram etmiş Allah. İnsan olduğu için, sen düşük puan aldığı için on gündür konuşmuyorsun o çocukla. Ama süper Müslümansın. Ona bir diyecek yok tabi. Her suçun cezası ahirete kalmıyor. Bu suçun cezasını belki Allah seni çocuk tadı tatmadan bu dünyada çile çekerek, yaşayarak sana tattıracak. Kendin ettin. Kimseye sitem etme. Çocuklarını dünyanın tek varlıkları gibi gör. Yaramazlık yaparlarsa sevgini artır. Annesinin bileziğini çalıp satarsa daha fazla sev. Bir gün senin cüzdanını da çalarsa alınlarından öp. Tıpkı kedi nazlandıkça sen sevmeye çalıştığın gibi. Kediye bile kedi kaçtıkça daha fazla yalvarıyorsun sevmek için. Kendi çocuğuna niye ters muamele yapıyorsun ki? Bari çocuğuna kedi kadar değer ver.